Arkadaşlar gülmezseniz size bir şey gösterebilir miyim? Ben bu hareketi yapınca şey kardeşim o kadar gülüyor ki siz de acaba gülecek misiniz diye bir deneyebilir miyim? Durun bir dakika. Arkadaşlar ben bunu böyle küpe diye yaparım ya. Ne güzel işte. Ay gıdık gıdık. Pardon arkadaşlar. Ee, hastayım biraz da. Öksürecektim. Şu şekil ben böyle bir şey yapsam ay ne kadar güzel olur falan. Arkadaşlar bu arada saçları kısa olanlara diyorum. Saçlarını kestirmesinler. Hay benim bile küçücük kaldı arkadaşlar. Şu şekil. Tabi dağınık olabilir. Aa, saçlarıma bakın. Kısa olmasın bari. Öyle deyin yani. Kısa saç. Yazın kestirmiştim. Ama hala uzamadı. O kadar saç kremi şu bu falan kullanıyorum. Uzatıcı kullanıyorum. Ha bu arada arkadaşlar e, e, size tavsiye ederim. E, duru fazla saçlarınızı kullanmayın. E, saçlarınızı çabuk yıprandırabiliyor. Bunu size söyleyeyim. E, bir de e, Avon'un markalarını kullanırsanız çok iyi olur. Arkadaşlar ben aslında ben saçım çok uzamıştı. Tekrar kestirdim. Maalesef. E, arkadaşımız var Cennet diye. Bak bu durumu size anlatacağım. Anlatmadan olmaz yani. Bekleyin ve görün. Saçımı düzeltmem lazım çünkü çok garip görünüyor. Arkadaşlar yine ben e, durumu anlatayım şimdi size. Ha, bu arada evde iki tane bebek arabası kullanılıyor. E, çünkü biri durmayınca içeride falan gezdirebiliyoruz. Bu durumda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey anlatayım. Cennet diye bir arkadaşımız var. E, saçları bayağı bir uzun ama kestirmek istemiyormuş. Nedense bilmiyoruz. Bence ona çok güzel yakıştığını düşünüyoruz ama kestirmiyor. <coughs> Bu arada arkadaşlar <coughs> şey yapmayın. Ee, bayağı bir hasta olmuşum. Hap falan kullanıyorum. Okula gidiyorum. Ama yarın gitmeyeceğim inşallah. Çünkü bugün hastaneden raporum geldi. Rapor aldık. Doktor falan baktı. Boğazlarım enfeksiyon falan kapmış. Böyle dışarıda böyle soğuk havalarda gezersen olacak o. <laughs> Yani hayat. Çınar falan arkadaşları tozladığımız için, böyle herkese falan dolaştığımız için bu durumda böyle hasta oluyoruz. Bu arada arkadaşlar ben küçüklüğümde şöyle bir şey yaşamışım. Tabii bu da çok küçüklüğümde. Hiç düşünür müsünüz hayatınızda diyeyim.
Değişik olayların yaşandığı bir durum vardır herkesin. Yani herkesin <laughs> yaşandığı bir şey vardır. Mesela arkadaşlar benim küçüklüğümde gitmişim şurası evet belli oluyorsa gitmişim kafamı çiviye çakmışım köyde. Köyümüz Çal arkadaşlar. Gitmişim kafamı çiviye çakmışım ve şu anda izi kaldı. Ve bunun acısını bayağı bir çekiyorum. Ve de o kadar da küçük değil, küçük değilmişim herhalde ya. yedi sekiz ya da on gibi şeymişim. <laughs> Aynen. Öyle hatırlıyorum çünkü. Annem de öyle diyor. Ee, bu arada annemle videolarım da gelecek. Kardeşlerim de babamlarım da. Bu arada arkadaşlarım ve kankamlarım da gelecek. Okulda ve seyahatlerimiz bilen o durumda. Ee, bu arada arkadaşlar e, kar, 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 kar durumu falan diyorlar ama fazla kar yağmıyor bazı ülkelere. Mesela Ege Ege'ye fazla yağmıyor herhalde. Öyle bir şey değil. Tam olarak hava durumlarını dinlemiyorum. Ee, sanırım öyle bir şeydi ya. Evet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ha, bu arada unutmadan Instagram hesabımızı söyleyelim. Instagram hesabımız. Aa, yine nereye kayboldu bu? Ya, arkadaşlar hep unutuyorum. Unutkanlık başladı şu aralar. Bende de kusura bakmayın. Ha, evet. Ee, Nurhayat X yine Burak diye geçiyor. Ve ben bu Instagram hesabını değiştiresim geliyor arada. Çünkü genelde arkadaşlarımızla falan konuş, konuştuklarımız falan geliyor. Arkadaşlar videolarımı da Instagram'a paylaşacağım. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Tatlı rüyalar. <laughs>